Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle ve Sinan'la birlikte arkadaşlar Modlu Survival'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Sinan buraya ulaşamıyor arkadaşlar. Videoda artık böyle...
Hilal gelemiyorum sana yani videoya gireceğim dedin.
<laughs>
Şunları bir temizlesene ya.
Allah! Allah!
Psikopat'a bağlatıyorlar.
Öldürdüm. Sinan öldürdüm bak. Sinan bunlar bize çok vuramıyor eskisi kadar.
Ya bunlar mele.
Setimiz var ya.
Heh, heh.
Öf tamam. <gasps> Çok fena. Sinan bunları ekmemiz yok mu tekrardan Sinan?
Köpek aldı ya.
Aa, bak minnak minnak doğacaklar.
Ya geri manyak mısın? Evinin dibine niye yıkıyorsun?
Ya.
A, ne kadar şirin ya.
Sinan bazen gelme gelme diye yaptım falan diyormuşum.
Çok güzel ya.
Çok tatlı değil mi? Şu an ne kadar masum gözüküyorlar oysa ki.
Çok güzel. <chuckles> Süper arkadaşlar.
<laughs> Gençler. Aynen süper. Gençler aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Yeni bölümümüze özel güzel bir like bekliyorum sizlerle. Bugün çok güzel şeyler yapacağız çünkü, değil mi Sinan?
Evet.
Sinan çıldırdı.
Bu bölümde efsane şeyler yapacağız. Senin çokoboları kaçırmaya gidelim hadi.
Hadi bana çantadan neler çıktı?
<chuckles>
Oo, kılıca bak.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Shimmer diye bir kılıç çıktı. Tamam, açıklamasını okuyamayacağım, çok uzun.
Nice.
Gezgin çanta, Iron Golem çantası çıktı. Black Lotus çıktı yine. Bir tane daha var.
Oha, 3. çantamız mı oldu? Nice. İyi, iyi.
Benim bir tane daha, benimki neydi zaten? Iron Golem değil miydi? Benim iki tane Iron Golem çantam oldu.
Aynen. 2 ayrı golemin oldu.
Aynen. Bunu makasla temizleyip yaparız tekrar.
Onu Aynen.
Aynen. Bu da, bu ne, karpuz tohumuyla demir ayakkabı çıktı ya. At bunları sisteme, at sisteme geç falan diyormuşum.
At sisteme, at sisteme. Sinan kullanır.
Direkt koy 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 <laughs> direkt.
At, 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 at. At. Ya senin ev ne güzel ya. Benim evi de doldurayım da. Yani bir ara.
Aynen.
DecoCraft.
Seninkini de yapalım. Ben bir böyle iç mimar gibi gireyim Sinan senin evi de öyle düzenleyelim.
Tamam. Arkadaşlar iç mimar olarak Hilal'e iş vereceğim ben. Benim evi de döşeyecek yakında. Bakalım.
Mantıklı, güzel. Gençler bu arada yorumlarda yazıyorsunuz bazen. Yok işte şu sandığında diamond biriktiriyor Hilal abla Sinan abiden saklı. Hepsini koydum bu arada sisteme. Yani artık makineyi yerleştiriyoruz bir yere.
Ortak kullanıyoruz ya. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Aynen, ortak kullanıyoruz.
Ortak kullanıyoruz. Sandık kalmadı ki. Sandık mı var gizli? Nerede sandık var?
Yok hayır, gizli sandık yok, hayır.
He.
Sende mi var yoksa?
Bende de yok. Yo. Bende sandık yok. Boş. Her yer.
Sinan şeyini atsana bana, kazmanı atsana bir.
<chuckles> Kazmayı, hangi kazmayı?
Şu mükemmel kazmayı. Mükemmel olan. Hangi kazma?
Sebep?
Ne kazması?
Neden?
Kazma mı var?
Ne yapacaksın? Elma toplayacaksın değil mi?
Elma toplayacağım. Çok az kaldı.
İyi tamam.
<laughs>
<laughs> Ben anladım zaten. <chuckles>
Aynen. Gençler bugün uzun bir aradan sonra benim çok istediğim bir şey var gençler. Chocobolar var. Chocoboları almak istiyorum.
Evet.
Sahiplenmek istiyorum. Birazdan onun avına çıkacağız.
Sarı mı sarı böyle,
Minnoş.
minnoş mu minnoş, sen minnoş diyorsun aynen böyle şey. Şirin diyecektim de minnoş diyorsun sen.
Aynen bizde minnoş var öyle. Minnoş. Her şey minnoş bizim için. Yeni bir tane kedim oluyor mesela oyunda Sinan. Direkt adı Minnoş. Sinan?
Ben niye bunları böyle normal topladım? Hilal. Hiç demiyorsun. <chuckles>
Sinan ben de bir an kazmamız bozuldu sandım. Ödüm patladı biliyor musun?
Aynen ben topladım. Ben tıkladım birkaç tane.
Sinan git onları şimdi pişir bir daha.
<chuckles> Aynen.
Şunları da alalım. Sonlarını da Sinan bekliyorum. Başında bana gelir diye bir umutla.
Aynen. Ben de aç aç gibi bakıyorum böyle habire.
<laughs> Aynen fark ettim onu. Gel bakalım gidelim şimdi. Şimdi chocobo şöyle. Şuraya hemen ben bir chocobo yazayım şöyle. Chocobo. Chocobo. Eğrik çıkmadı. Dur. Chocobo. Tamam.
Chocobo.
Bunun saddle'ı lazım. Bunun için bize tüy lazım. Bu arada feather'ı ben ilk bölümde daha ilk oradan geçerken almıştım. Eğer bir yere atmadıysam sistemde olabilir. Eğer yoksa da sana bir şey söyleyeyim mi?
Oha! Harbi.
Gerçekten ilk bölümde yaptım ben bunu. Senin bölümündeydi galiba. Oradan geçerken 2 taneymiş bak. Ama bu bize yetmez.
Vay, o zamandan beri hazır.
Ay, o zamandan biraz bu bize yetmez ama.
<chuckles> E bana yok, bir tane mi var o zaman?
2 taneydi.
A!
Yani artık bir tane lazım bir tanesi için Sinan.
Dur bakayım. He.
Ama biz bunun saddle bag'ini de yapabiliriz. Gerçi küçük bu biraz ama bir de Chocopedia'yı yapacağız. Bunu şimdi bundan da toplamıştım ben.
Hı hı.
Onu da hatırlıyorum ama. Şimdi inanmayacaksınız <laughs> belki ama gerçekten toplamıştım. Bu bir dakika Lovely'si değil. Bu aynı mı ki acaba? Neyse şunu alalım biz bir. O muydu değil miydi emin olamadım şu an ama o olması lazım. Ondan da alalım. Şimdi bize bir de eğer lazım. Eğerler şurada.
Hı.
4 tane varmış. Aslında biraz daha var. Şimdi şunların hepsini ben bir alayım şöyle bir. Tamam.
Valla malzeme sende. Craft'ları sen yapıyorsun. Ben <unintelligible>
Craftlar bende. Gel şimdi şeye gidelim. O tarafa doğru Sinan. Çok aynen.
Gidiyoruz mu? O tarafa gidiyoruz mu? İyi hadi gidelim.
Aynen gidelim. Eğere gerek var mı? Aa bir dakika. Eğer lazım.
Eğer lazım ya yine değil mi?
Kayış lazım. Kayışımız var mı Sinan peki? Sanmıyorum ama. Hiç yapmadık.
Güzel soru. Galiba yapabiliriz ya.
Aynen. Aynen yaparız.
Hilal slime var. 7 tane slime var bak. Slime yaz.
Var mı?
Aha, var var çıkıyor.
Aa burada var. Tamam gördüm. Tamam. Bakan kör göremedim yine.
Başka şey lazım olmuştu ya yapmıştık biz.
Aynen. Doğru. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi Sinan? İki tane, iki tane değil de daha fazla yapacağım bu arada. Haberin olsun yani.
Ne yapacağız? Hepsini mi kaçıracağız? Ne yapacağız?
Yani alabildiğimiz kadar almaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim sana.
Ya orada 3-4 tane vardı. Zaten kaybolmuştur birkaçı yani. <chuckles> 2 tane bulursak ne mutlu.
Ya hayır, unicorn gibi olanlar vardı. Ondan istiyorum. Kalmadıysa çok üzülürüm.
He.
Chocopedia'yı böyle yapmıyorduk. Pardon, şununla yapıyorduk. Ha bununla yapılmıyormuş dediğimiz gibi ondan da toplayacağız. Gel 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 gidelim hadi.
İyi hadi gidelim bakalım.
Bende 4 tane kayış var bu arada. 4 tane eğer var, 6 tane kayış var. Yani bize yeter, bayağı bir yeter bu malzemeler.
Oh. Bütün <chuckles> Hilal bütün çokoboların neslini tüketmeye gidiyor.
Aynen.
Hilal.
Evet ama orada kaybolurlar, ölürler falan.
<laughs>
Bazen takılıyorlar.
Tabii canım. Tabii tabii. Sen onları düşünüyorsun. Yani arkadaşlar hep onları düşünüyor. Başka ne olacak?
Kendimi neden düşüneyim ki oysa ki falan diye.
<chuckles> Tabii. <chuckles>
Şunlardan toplayarak gidelim hızlıca şuradan da.
Yap.
Aa Sinan buradalar, gel gel, çok tatlılar.
Buldun mu?
Aynen gördüm.
İyi duruyorlar.
Hem de bir sürü varlar.
<chuckles> Nice.
Unicorn olanları da var. Şey normalleri de var. Şimdi benim bildiğim kadarıyla bunlar. Aa bak buraya tüy bırakmışlar. Tüylerini bir topla bakalım Sinan, sende de varsa.
Bu tüyleri mi lazım bize? Tamam ben tüy görürsem alayım.
Tüy de lazım. Umarım Sinan.
Ben bunu almak istiyorum. Bunu istiyorum ben. Ben bunu istiyorum.
Hangisine? 2 tane var zaten ondan değil mi?
Bunu istiyorum. Bunu Bunu istiyorum ben.
Bir tane daha var şurada. Aynen.
Aynen. 2 tane gökkuşağı var.
İki çeşitten de birer tane alabiliriz.
2 tane.
Şimdi bir de ben bunun çokopediyasını yapacağım. Onu da öğretelim ona ki kolay olsun.
Bu büyücüyü de evinden ettik ya. Her şeyini aldık.
Vallahi mı?
Garibim burada takılıyor ya. Ne haber kanka? Ne haber?
Aa Sinan kitap var mı sende? Benim kitaplar nereye gitti? Envanterimde yok.
Kitap almadım yanımda. Sen aldın ya. Aldığını gördüm yani.
Aa, sistemde kaldı herhalde. Almamışım.
<laughs> Koşup geri getiriyorum.
Ya ben gidip geliyorum hemen tekrar. Sinan ben geldim. Aldım şeyleri de son kez bakalım. Bunları da hemen çevirelim. Şundan koyacaktık. 2 tane yapalım bir. 3 hatta 4 tane de yapabiliriz.
Aa bak. Duydun mu sesini? Sesini duydun mu?
Aynen duydum. Sinan bundan al sen bir tane.
<chuckles>
Ben de bir tane alayım. Bak arka kitap attım.
Nasıl alıyorum? Ver.
Şu yerde bak şurada.
Ha, bununla mı al? Bununla mı alayım?
Aynen.
Ya, gökkuşaklı istiyorum.
Kendininkini aynen seç.
Ben gökkuşaklı istiyorum.
Bir de saddle da atayım. Gel sana saddle'ını da atayım. Şu.
Tamam.
Bu da Chocobo saddle'ı. Bir tane de ondan atayım sana. Ben şunu istiyorum.
Chocobo.
Şimdi buna bir tane şey vereceğiz. Şu Glasil'den vereceğiz.
Nasıl alıyorum? Neye tıklayayım? Ne yapayım?
Heh tamam. Şundan da vereceğim sana, vermeyi unuttum. Al Sinan.
Aa, bunda fly yok. Unlock edemiyorum. Aa, you currently have out of experience lazımmış unlock fly için.
Dur dur. Sinan şundan lazım bir de besleyeceksin. Ondan da lazım.
Tamam, experience yok bizde şu anda. Sadece bir.
Çünkü hiç kullanmadık ya, ondan mı acaba?
Aa.
Saddle'ını ben taktım saddle'ını mesela. Bir de Checopedia ile sağ tıklayalım.
Tamam. Ben şimdilik sadece sprint alacağım. Çünkü XP gerekiyor ona.
Fly'ı açabildim mi ben?
Tamam.
Şu an bir dakika.
Fly'ı XP gerekiyormuş fly için Hilal. XP açamıyoruz. Glide mi açtın?
Bende var galiba. Aa benimki sıkıştı ha. Sinan benimki açıldı bak. Sinan benimki fly açıldı.
Sende var mı?
Evet açıldı.
Hilal bende niye yok ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Aa bir dakika, benim çok level'ım vardı, onlar gitti. Şuydu değil mi seninki? Bakalım deneyelim.
Aynen.
Unlock fly. Aa diyor ki 327 ile 2000 arası. Galiba Sinan 20 level falan harcıyorsun.
Evet.
Kaç level'ın var senin?
Nasıl? 4 kaldı. Bitti. Bitti level.
Bitti mi? Aa.
Ne 30 level yetmedi Hilal. Bırak 20'yi. 30 level'ım vardı benim.
Ama demek ki galiba belli bir level'ın üstünde olman gerekiyor. Benim çünkü 36 mıydı? Neydi level'ım? Hatırlıyorum.
Oha.
Aynen öyle bir şeydi.
Demek ya ucu ucuna. Neyse.
Aynen öyle. Şimdi olabilir.
O zaman sonradan açabilirim yani. Sıkıntı yok.
Bak bana bak bak Sinan. Sinan bak.
Gördüm. Nerede? Gördüm gördüm, süper.
Çok güzel değil mi?
<chuckles> Çok iyi.
Çok tatlı.
Dur ben de saddle'ı nasıl takıyorum buna? Saddle'ı takamıyorum.
Direkt sağ tıkla. Yemek besledin mi? Besle ilk önce.
Besledim, besledim.
Tamam eğer çıktı bak bu oyununda.
Helpful.
Şimdi takacaksın. Aynen.
Nice.
Gel bizle. Bir tane daha aldım ben.
Güzel.
Götürüyorum ben bunu.
Oha Hilal hıza bak hıza. Bak sen uçuyorsun ama benimkine bak.
Sen uçmuyorum ben şu an. Sen hız mı bastın?
Hız bastım. Benimki de böyle.
Sinan çok yaratıklar var. Bunlar ölecek. Bence biz burada bir yerde yatalım Sinan.
Gel şurada yatalım. Burada canavar yok. Hemen şu kulenin dibine gel.
Aynen. Allah Enderman geliyor.
Hemen hemen Enderman'e mi baktın?
Enderman geliyor.
Yok, Enderman'e bakmadın.
Yo bakmadım. Yatağı aç. Yat. Hemen yat.
Tamam.
Hemen yattım.
Hemen al.
Yattım Sinan.
Yere koy. Koydum. Yatağı açtım.
Çabuk yat.
Uyudum.
Çabuk. Hadi sabah olsun.
Uyudum Hilal.
Sabah olsun.
Hilal havada uyuyorsun Hilal. Havada uyuyorsun Hilal.
Sen de havada uyuyorsun Sinan. Yüzüstü yatıyorsun.
Niye havada uyuyorsun Hilal? Tamam. Okey.
Tamam sıkıntı yok tamam. Evet sonunda bir saatin ardından gençler gerçekten. Aa bak yine ağacı takıldı Sinan. Döveceğim şimdi onu.
Bak yine takılıp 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 dur ittireyim sana. Dur ittirdim.
Koptu Sinan.
Eğer oraya tam süper oldu tamam. Şey düştü, kayış düştü Sinan. Kayışını alırsan çok iyi olur.
Ben de tamam dur getireyim ben sana bunu.
Dur bir dakika ben... Ha tamam aldın mı sen?
Tamam aldım getiriyorum sana bunu. Aa ben
Sen baştan beri niye böyle yapmadık? Ben iki tane eziyet çekiyorum acaba.
ne bileyim ben sen öyle bir kaptırdın ki ben de sprintle arkadaşlar bir bastım.
<laughs> Vallahi öyle oldu.
<chuckles> Yani 30 saniye sürmedi eve gelmem.
Sinan
O kadar hızlı geldim ki eve.
sen çok hızlı geldin. Bir dakika buradaki şeyler büyümüş olmasın Sinan? Büyümediler bunlar değil mi? Tamam iyi, hemen hızlıca geçelim.
Hı hı.
Bunlar büyümeden şuraya bir yere.
Aa bunlar öldürür ha. Bunları kes sen, bunları kes.
Evet işte onları keseceğim şimdi, onu fark ettim ben.
Şimdi bunlara aynen çit lazım. Güvenli bir hale getirmen lazım senin burayı.
Burayı çit lazım. Nasıl bir çit yapsak acaba? Bakayım bir.
Şimdilik geçici bir tane çit ver de bağlayalım.
Dur bir dakika. Şunları ben bir öldüreyim de her an büyüyebilirler.
Şimdilik geçici bir çit getir.
Tam büyüme aşamasındalar. Bırak beni ya.
Aynen, aynen.
Eğeri bıraksana. Eğer tamam koptu. Bir saat eve mi gireceğim benimle beraber? Eğer takıldı da. Çit vardır büyük ihtimalle, yapmışızdır önceden. Çit yazıyorum, varmış, tamam.
Hobiler. Lan ne haber?
Gitmeyin sakın. Şuraya koyalım bence hepsini birazcık uzağa hafiften.
Tamam buraya bağlamaya çalışıyorum.
Gel bakalım. Şöyle bağladım.
Tamam bağladım ben de galiba. Aynen.
Şöyle iki tane koy istersen daha kolay olur.
Okay, tamam.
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 Diğerleri nerede? Ha şurada, benimki şuraya gitmiş. Bak kız nereye gidiyorsun? Bu arada isim etiketi bulmuştum ben, bunu düşünerek isim etiketi de almıştım. Hani kaleyi basmıştık ya o videodayken.
Aynen.
Yani önceki bölümü izlemediyseniz videodan sonra izleyebilirsiniz. Orada ha onu da bağlayalım. Var mı kayışın?
Yok.
Bunu senin evin oraya da götürebiliriz sonradan.
Tamam, buraya bağlayalım şimdilik.
Bağladım.
Şey yapalım ya, bunlara özel bir yer yapalım. Ben de buraya bırakırım olmadı.
Evet olabilir olabilir.
Olabilir. Böyle pembe çit yaparsın falan. <chuckles>
Pembe çit. Pembe çit nasıl yapacağız? Beyaz var şu an.
Pembe çit yok mu?
Bakalım bir daha.
Bir saniye bakalım hemen.
Fence.
Fence. Hilal pembe çit yok ya.
Fence. Pembe çit yok Sinan.
Aa, ama yapabiliriz Hilal.
Nasıl?
Aslında var ya zamanı da geldi. Dijital sistemi de yaptık. Craft yapması kolay. Painting yaz. Ender IO'nun painting makinesini yapalım.
Painting.
Her blok rengini yapabiliriz böyle kafamıza göre özgürüz.
He, fence'i koyacağız direkt boyayabileceğiz değil mi bunu?
Aynen aynen.
Oo süper.
Bir senin bu duvardaki bloğu koyacağız bir tarafa. Sonra da fence'i, çiti ve boyayacak.
Ha, tamam.
Bak onun için bir tane simple alloy yapmamız gerekiyor. Sonra da painting'i yapabiliriz. Ve bunlar için de Bedrock'a inmemiz gerekiyor Hilal. Bedrock'a ineceğiz. Eğer
Bedrock için şu Bedrock'ta bir şey var. Şu Grains of Infinity.
aynen Grains of Infinity var. Şimdi bak şuradan hemen Flint and Steel yapalım ben.
Bu şey değil mi? Ayin yapacağımız o. Çakmak olabilir bu arada. Var.
<chuckles> Aynen.
Bak ben yapmıştım önceden. Var. Çakmak.
Flint.
Ya aldım bile Sinan.
Bir tane yetmez Hilal. Dur bekle birkaç tane yapayım ben.
İki tane var. Yetmez mi bir tane?
Tamam.
İki tane de mi yetmez?
Yetmeyebilir. Bazen çok nadir düşüyor. Hani böyle düşme oranı çok yüksek olmayabiliyor. O yüzden biraz bekleyebiliriz aşağıda. Madene gidelim. O zaman şu painting makinesini yapalım.
Tamam.
Öyle çiti yapalım değil mi?
Ben iniyorum.
Aa evet olabilir. Geliyorum ben de. Dur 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 geliyorum.
Ben madene giriyorum. Zaten Bedrock'a kadar inmiştik biz neredeyse. Sıkıntı yok.
Aynen bayağı aşağı kadar inmiştik. Şimdi tekrardan gidelim oraya doğru. Bedrock, hatta Bedrock falan vardı orada. Hatırlıyor musun? Lavlar yoktu, Bedrock vardı.
Evet.
Orayı bir ateşe vermemiz var gibi gençler. Şimdi biz Ender'ın ayinini yapacağız <laughs> arkadaşlar. Bedrock'a şeye çevireceğiz. Dust'a çevireceğiz aslında.
Aynen.
Bir nebze öyle olacak. Hemen gidelim başa.
Grains of Infinity lazım arkadaşlar.
Evet.
Gösterdin değil mi? Grains of Infinity.
Evet gösterdim gösterdim. O ortadaki var ya gençler, şu Grains of Infinity.
Aynen. Gunpowder gibi.
Aynen şey Dust diyorum ben onlara da herhalde Gunpowder gibi, aynen öyle. Bir inelim aşağı doğru bakalım, katman kayasına doğru inelim.
Kaçtayım?
Ben galiba videoda hiç girdim mi maden?
11.
Gerçi Obsidian'e girdik. Benim bölümde vardı Sinan, benim tarafta bir yerde. Gel ben bulurum oraya gel.
Yani ben de gördüğümü hatırlıyorum. Senin tarafta mıydı?
Benim tarafta vardı. Şurada bir yerde sağda. Hah gel bak burada.
Nice. Tamam. Biraz daha aç orayı.
Aynen.
Aydınlatayım ben de etrafı biraz.
Aynen çok iyi olur. Ben de
Bol bol, bol bol lazım çünkü. Ben şöyle bir açayım şuraları.
Tamam süper.
Bunların üstlerini yakacağız. Çevremizi yakacağız. Bekleyeceğiz böyle düşmesini. Ne kadar çok yakarsak o kadar tabii düşme oranı artmış oluyor haliyle.
Evet. Başlarında bekleyeceğiz değil mi bunları Sinan böyle?
Tabii. Çünkü yakalamamız gerekiyor. Diğer ateşin içine de düşmemeli falan. Dikkat edeceğiz şimdi. Dur bakalım.
O da doğru. Mesafeli yakarız o zaman. Gençler bu arada ben böyle teknik modlara pek girmedim.
Şimdi zaten başarım verecek galiba.
Hani şimdiye kadar kanalda da pek görmediniz. Çünkü çok bilgim olmadığından dolayı da hani cesaret de edememiştim. Şimdi Sinan'ın bilgisi bayağı olduğu için eğer severseniz böyle bu tarz böyle teknik modlar yaparız arkadaşlar bol bol. Sinan yakıyor şu an. Yan yana olanları yakmamızda bir sakınca yok herhalde. Şöyle yapalım. Bu arada like atmayı unutmayın gençler.
Yani normalde yok.
Abone değilseniz de kanala abone olalım.
Denk geleceğiz.
Sen 300 bin abone olmama son 20 bin falan kaldı.
Bir tane geldi mi?
Aa geldi sana.
Aa, aldım. Bana bir tane geldi bile. Aa, nice. Bak bir tane daha geldi oraya.
Nereden gelecek acaba?
Bir tane daha. Aa bak.
Aa dur gördüm.
3 oldu bende Hilal. 3 oldu bende Hilal. Sende kaç?
Bende bir tane var. Aa bir tane daha çıktı. Tamam süper.
Nice nice. Güzel güzel. Düşündüğümden daha hızlı denk getiriyoruz. Normalde daha uzun sürüyor.
Şöyle yapalım. Aa şu arada da var. Tamam aldım onu da.
Pardon, yaktım seni Hilal.
Birazcık öyle oldu. Ucundan yandım gibi ama. Sönüyor zaten herhalde şey olan değil mi? Çıkan.
Tabii.
Allah. Yanıyorum size.
Yanma Hilal.
Yanıyorum. <laughs> Şöyle.
Hilal öleceksin Hilal.
Aha 4 oldu.
<chuckles> Elmaya elmaya elmaya.
Süper. Aa bak şurada da var. Ay, yok yok karnım tok.
Oo, burada da var Hilal, gördüm bir sürü var. Dur.
Süper süper süper. Ateşe verelim buraları hep böyle.
8, 9, o, Hilal 11 oldu gel yeter.
Hayya huyya diye başına bekleyeceğiz.
Kaç oldu sende?
Bende 5 tane var şu an.
Tamam yeter yeter.
Bir gezeyim. Aa Sinan.
İşimizi görür bunlar. Hani daha sonra bak daha toplarız.
Sinan burada da var. Ben onları almak istiyorum.
Nice.
Aldım.
Onu nasıl alacağız?
Efsane.
Aldın mı? Helal olsun lan.
Ben var ya sen PvP taktiklerimi kullandın.
Helal olsun valla.
Şuradan çıkarsa her yerden çıkmıyor bu arada bu Dust'tan. 6 tane var. Zaten birer tane birer tane kullanacağız diye biliyorum.
Yani zaten şu anda iki makine yapacağımız için yeter bize bu fazla bile.
Bir dakika, biz nereden geldik? Aa, şey başladı yine.
Hilal havai fişek gösterisi başladı.
Kutlamalar. Hadi koşalım.
Hemen yukarı çıkalım. Nereden çıkıyor?
Sinan nereden gidiyorduk? Yolu karıştırdım.
Hilal yanlış yerlere gidip duruyorsun. Niye yanlış yerlere gidiyorsun?
Dur bir dakika, heyecan.
Gel.
Ha, terse gideceğiz. Tamam. Kafam döndü Sinan.
Gel. Buradan. Buradan değil mi?
Hadi koş.
Şuradan garip garip biçimde inmiştin sen.
Şuradan. Aha, şöyle şöyle şöyle.
Evet.
Gençler yılbaşı kutlanıyor. Bu arada bugün yeni yılın ilk videosu.
Şangay. <chuckles> Şanghay'da.
Aynen, Şanghay'da mıymış şu an? Aa, Şanghay'daymış.
Evet.
Havai fişek patladığı için Manila'da şu an kutluyormuş arkadaşlar yeni yılı. Biz Sinan'la videoya girmeden önce de bayağı bir ülkede yeni yılımıza girdik.
Aynen.
2021'e 10 kere falan.
Böyle şehir şehir sayıyorduk. Kuzey Kore'yi kutluyorduk. Beijing. Şimdi Çin'e geçtik. Şanghay, Beijing falan.
Beijing'de kutluyor şu an.
Şehir şehir bak yüzeye çıkalım. Havai fişekler çok güzel çünkü arkadaşlar.
Hemen çıkalım şuradan.
Bakın.
Ufak bir kasıyor böyle gençler. Çok fazla havai fişek patlasın.
Bas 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 bas.
Bak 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 bak, çok güzel gözüküyor. Sinan. Bizim şeyden, sahilden gösterelim.
Geldim. Nice.
Baksana şuna.
Çok güzel.
Çok güzel.
<laughs>
Patladı. Kutlama bitti.
Ve bitti.
Aga be.
<chuckles>
Yine bizim hayatımıza, <laughs> monoton hayatımıza geri döndük.
Yine iyi canım. Denk geldik yani. Gelmeyebilirdik.
Evet. Video öncesinde kutladık.
Güzel. Ben dijital sisteme atıyorum. Bak bendekileri. Sen de kullanırsın onları. Tamam.
Tamam, olur. Şunları da koyayım.
Şey yapalım. Şimdi bir tane Simple Alloy Smelter var. Bir de Painting var. Sen Simple Alloy Smelter yap bir hızlıca.
Şu.
Ben de malzemeleri hazır edeyim.
Tamam. Tamam, olur. Ben şunları yapayım.
Paralel gidelim.
Taş alayım ben şuradan hızlıca. Taşı alalım şuradan. Tamam. Birazını böyle şey yapacağım da şunu aldık. Tam 64'lük.
Bak painting yapayım. Sonra bunun için bu gerekiyor.
Çubuk.
Şunun için şu gerekiyor.
Ben de malzemeleri alayım. Çubuğu şey olduğu için senkronizm.
Şunu sisteme atayım. Bak şundan zaten hem sana hem bana lazım, tamam mı? Bundan birkaç tane yapıyorum. Gördün değil mi?
Tamam. Demir alacağım.
Onu yaptım.
Görmedim. Yok, şeye bakıyorum şu an.
Çarklardan sana da bana da lazım. Çok gerekiyor. Ondan da birkaç tane yaptım.
Demir çok lazım. Demirimiz var mı? Oo, çok var. Tamam, yeter bu.
Tamam. Electrical Steel için işte onu şey yapacağız. Alloy Smelter'da yapacağız onu.
Tamam, bunlar da yeter. Aa, ne kadar çok oldu.
Silikon ve küçük kömürmüş. Bakalım.
4, 8, bir fazla geliyor gibi ya. Senin videoda da olmuştu. Fazla geliyor bazen bazı eşyalardan. Galiba craft chest'ten alıyorum.
Yok yok, ben tıklıyorum. Bir taraftan ben de tıklıyorum. Fazla değil.
Ha, ondan tam.
Ben de craft ediyorum.
Aynen.
<chuckles> Bazen ben craft ederken Hilal de craft ediyor. Ondan sonra şey zannediyor.
Çakışıyoruz.
Ekstra verdi ya bu. He, ekstra verdi.
<laughs> Geçen şeyde oldu.
Orada kullanıyor kaynağı.
Şu diskleri yaparken şu beyaz kısmını yaptık ya diskleri, sonra çevirdik.
Evet, housing'i ben yaptım, o da yapmış.
Ha, housing.
Ben de diyorum nereden aldı bu, atıyor bana. Kendi mi craft etti evde falan.
<laughs> Sen craftladın, ben aldım, sen aldın.
Yok diyor.
Onunla karıştı orada aynen.
Aynı anda deli gibi craft ediyoruz.
Şimdi şunu yapacağım, direkt başlıyorum ben.
Nice.
Sen burayı ben kullanıyorum, sen git başka yer kullan. Kafamı karıştırıyorsun sonra.
Kullan kullan. Tamam, sıkıntı yok.
Kova var. Başka ne lazımmış bunun için? Bir şey eksik kaldı. Şu stone gear'ları yapacağız. O zaman ilk önce onları yapalım. Bir dakika, şöyle bir seçeceğim.
Hı hı. Zaten seni beklemek zorundayım şu anda. Alloy Smelter şart.
Oo, çubuk mu eksik? Bir tane daha lazım bize.
Bir tek çubuk ya. Stick gerekiyor bak.
İki tane değil de.
Neydi bunun adını unuttum bir dakika. Stone. Yok şeyden yapıyorum. Sonra bana kızıyorlar. Yorumlarda sen diyorlar ki artıya bas abla, artıya bas. Al gitti bak yine.
Ha?
Neden öyle oluyor bilmiyorum. Dur.
Ha, ben tıkladım pardon, orada bir şeyler aldım.
Sinan bak sonra bozuyorum sistemi, sonra bana kızıyor.
Bana bahsetme Sinan! Ben
Ben yapacağım en çok ben.
Tamam, aloyu bitirince söyle çünkü alaşım yapacağım. Ben de alış seni bekliyorum.
Tamam, Stone'dan fazla yaptım. Tamam o zaman. Şimdi aloyu yapıyorum hemen.
Fazla fazla yap çünkü başka bloklarını, başka makineleri yaparken işimize yarar.
Tamam.
Ender IO'da hep ortak şeyler bir sürü.
Alloy smelter'ı da şöyle oluşturdum. Ben yaptım o zaman, alloy smelter bitti.
Nice. Bak şuraya dur bir tane daha kömür jeneratörü. Şunun altına koy, şuraya koy, şuraya. Yeri var.
Şuraya koyuyorum. Ay ne tatlı surat oldu.
O direkt enerji almaya başladı. Tamam. Şimdi painting için yine painting yazalım buraya.
Painting yazalım. Bir painting machine için de Infinity bundan lazım. Bundan yapabilirim ben. Infinity bir metal. Demir lazım. Demir parçacığı lazım. Şöyle demir parçacığı yapalım biraz. Yapayım ben.
Hı.
Onu da craftlıyorum Sinan.
Onu yaptım. Bir tek ben electrical steel'i yapacağım. Şu anda ona bakıyorum. Electrical steel galiba bir tek eksik. Silikon zaten var.
Evet.
Şuradan bir silikon alayım biraz.
Bunu nasıl craftlıyoruz?
Silikon.
Şurada vardı.
Onu alaşımla, alloy smelter'la yapacağız. Electrical steel'ı diyorsun değil mi?
Hı, evet ha doğru gördüm şimdi, tamam.
Alaşım, alaşım. Metal alaşımı.
Bunun için de coal powder lazım Sinan.
Aynen. Dur onu halledeceğim.
Silikon kolay bu. Bunu sen yap şimdi.
Hilal, attım bak ben bunları.
Tamam. Bunlar şimdi ateş işleniyor şu an.
Alaşım oluyor bunlar.
Alaşım olacak şimdi bunlar.
Aynen. Bunları birleştiriyor böyle, sıkıştırıyor ve bize electrical steel yapacak. Nice.
Electrical Steel'den bize kaç tane lazım? Dur bakayım painting'den.
Az lazım ama ben bayağı bir yapıyorum. Hani fazla fazla yapıyorum.
Ha, lazım olacak illa ki bize zaten değil mi?
Tabii.
Doğru. 3 tane.
Sonradan lazım olacak. O yüzden bol bol yapıyorum ki.
Aa Sinan elma da elmaya da diamond da craftlanıyormuş.
Evet.
Çok komik değil mi? Ay şey Nether Quartz ya da elma ile craftlanıyor. Şey Painting Machine ikisi de oluyor.
Yap.
Quartz'ımız vardı bizim bu arada.
<chuckles> Aşağı düştü manyak Allah'ım ya.
Toprak gibi kayıyor mu öyle? Ben anladım ne yaptığını senin.
Maymun.
Şimdi şey yapacağız. Sagmini yaptık.
Evet, bak. Dur sisteme ben fazlalıkları atıyorum ben.
Painting. Tam bu dust'tan da yapmamız lazım. Bu dust'ı yapmak için de kuarsı koyacağız. Değil mi?
Ah, aynen. Kuarsı parçalayacaksın. Lapisi parçalayacaksın. Gördün değil mi?
Lapis alayım. Şimdi bak bu dönüşüyordur. Göstereyim. Bu da kuars koyup birkaç tane koyalım böyle olmadı.
Aynen. Göster.
Hızlı dönüşüyormuş gibi geldi. Aa evet.
Hızlı hızlı.
Zaten birkaç tane lazım bize.
Hızlı.
Güzel, bu güzel bir şeymiş. Ben çok hoşuma gitti bu arada. 6 tane lazım diyor Sinan. Şu an buna 6 tane lazım. O küçük tini koydum.
Ha öyle mi?
Yaptı. Bir dakika kaldırdın mı sen? Bir dakika pişiyor. Bak aldı. Aynen 6 tane lazımmış.
Ha, okey.
Ya Sinan ben öğreteceğim sana bunları, merak etme sen. 2 tane veriyorum şurada.
Öğret bana bunları Hilal ya.
<laughs> Ben bunları sana öğreteyim.
Şimdi bunu yapacağız.
Güzel.
Ne?
Kaktüsleri sana mı atayım? Al kaktüs. Attım sana kaktüs.
Aa, onu da yapacağız. Doğru, yeşil kaldı.
Üstüne geldi.
Kaktüsü de aldım. Tamam. Onu...
Burada kömür jeneratörü de üstüne dursun. Eve koyacaksın sen bu makinenin yanına.
Olur.
Tamam.
Kömür jeneratörü de aldım.
Okey, gerisi sende. Başka bir şey lazım mı? Galiba tamamız.
Valla tam gibiyiz ya şu an Sinan.
Evet.
Aa bak benim yaptığımdan lazım. Tamam Sinan getirme getirme, gerek kalmadı. Sinan doğru yapmışım.
Tamam yap.
Bir dakika slime var.
Doğru mu yaptın?
Evet doğru, yanlışlıkla doğru yapmışım.
<chuckles> İyi tamam.
<laughs> Tam böyle.
Güzel güzel.
Tamam şimdi çeviriyoruz bunları yeşile. Gençler biraz önce bütün kaktüsü ısıttım.
Aynen.
7 tane kaktüsü ben bir şey çevirmiştim. Doğru yapmışım. Tamam. Tamam gerek kalmadı. Bunların hepsini de koyayım şuraya. Envanterim aşırı doldu bu arada. Crafting için bayağı lazım diye her şeyi.
Sisteme at zaten craft edeceksen sistemden otomatik görüyor yani.
Evet. Evet. Şimdi sistemde şey alışkanlığım var ya, ondan da şey yapayım. Design'ı yapacağız şimdi. O aşamayı design diyorum.
Painting, painting.
Painting'i bir kez daha design dersem Sinan benim kafama vuracak. Mesela painting machine'i yapacağız.
Painting.
Bunun için de şunu craftlamamız gerekiyordu. Bunun için de envanterimizdeki eşyaları yapmıştık zaten. Hazırlamıştık. İyi, 6 tane geldi. Bayağı bir kullanırız bunu. Şimdi bunları da o Alloy Smelter'a koyacağız.
Nice.
Cases'ta ikisini. Alloy Smelter şurada. Şunları alalım.
Tamam.
Şunu koyacağız. Bir de bunu koyacağız. O da halledecek bunları pişirdikten sonra. Başka bir aşamamız kaldı mı? Yok. Infinity Bimetal Gear'larımız var mı? Sinan sen onları yapmış mıydın?
Var var. Gerisi var.
Sandıkta mı? Aynen tamam süper, sandıkta bu var. Bakayım bir kontrol etmek için envanterimi aldım.
Pişti. Makinan oldu. Bitirdi.
Tamam süper, onu da aldık. Şunları da bir koyayım ben. Oo bana baksana Sinan.
Ay. Oo.
Bütün başarımları gelmiş geçmiş. Bütün başarımları aldım.
Başarımların alayını çaldı başarımları. Alayını.
Sinan Gençler benim böyle öğrendim kıskanıyor.
<chuckles> Güzel.
<laughs> Şimdi direkt çatladın sen direkt.
Kıskanıyorum, çatlıyorum ben. <chuckles>
Kömür blokları bayağı bir var.
Güzel. Yaptın mı painting?
Boya oo bizim kömürler çok güzel. Aldım ben biraz kömür. Buna kömür koyacağız değil mi Sinan?
Aynen. Kömür jeneratörünü yanına koyuyorsun. Kömür atıyorsun. Çok basit.
Tamam.
O kadar.
Süper. Coal generator'ımız var. Painting machine var.
Hı hı.
Kömürümüz var. 64'lük aldım ama herhalde yeter bir kısmını en azından.
Yeter yeter. İş görür, iş görür.
Tamam süper o zaman.
Aa bir de şey gerekecek o makineye. Galiba kapasitör gerekecek. Ben hemen basit bir kapasitör yapayım.
Sen hallet onu. Ben o sırada çitleri hazırladım.
Sen Aynen.
Çit kapısı vardı. Aa, onları şeye atmışım galiba sisteme. Onları da alayım ben.
<unintelligible>
Bu arada gece oluyor Sinan. Her an basabilirler bize yine çit kapısı.
Uyu Hilal.
Dur dur, çit kapısını yapmıştım. Ha buradaymış, aldım. Yat. Yattım.
Tamam sen uyu.
<laughs> Ya Sinan sen çalışacak mı ben uyurken? Dur şimdi.
Evet. <laughs>
Sen yapıyor musun diğer şeyleri şu an?
Kapasitör lazım bir tane. Basit kapasitör yapayım ben bir tane.
Şu furnace'ı şuradan...
Aa Infinity'ler bitti mi? Grains of Infinity'ler nerede?
Hayır bir dakika bende var. 6 tane attım.
Sisteme at artık, üstünde bırakma.
Şu da lazımsa sende kalsın.
Sisteme at, sisteme, bana atmana gerek <chuckles>
Tamam. Ne bileyim göstereyim diye. Lazım olan şeylere bakarak atıyorum.
Bak bak bende bak.
Aa bu ne? Sinan bana Enderus diye bir şey geldi.
<chuckles> Tamam.
Çorba gibi.
Başarım şeyi o hediye galiba.
Hediye mi geldi?
Hediye hediye. Hı hı.
Tamam, ben bunları hemen koydum şimdi bak Sinan.
Tamam.
Hemen anladım ve koydum.
Tamam, güzel bir yere koy onu.
Şunu şöyle bir...
Oraya koyma, oraya bozma ya orası.
Yok yok, şeyi koydum oraya.
He, okay.
Şimdi painting machine'i ben şuraya koydum.
Aynen.
Coal generator buraya koydum.
He. Painting machine'in içine o kapasitörü koyuyorsun.
Tamam. Sağ tıkladım direkt.
Otomatik koydu zaten otomatik.
Atıyor direkt içine. Bak şuraya koymuş. Süper.
Kömür koy.
Şimdi kömür jeneratörü aynen.
Kömür jeneratörüne enerji.
Enerjiyi vermedik.
Şimdi Hilal, çit var mı?
Verdim.
Bir de pembe blok lazım.
Çit var, yaptım.
Zaten sistemde var.
Pembe. Pembe yapmışımdır kesin.
Bak. Boyayacağım bloğu sola koyuyorsun. Boyanan bloğu sağa ve boom.
Aa, pembe boyalı değil de blok mu koymam lazım direkt?
Evet, o hangi blok rengi istiyorsan onu yapıyor.
Ben de boya koyacağız sanmıştım.
Yok, direkt blok rengi. Direkt hangi renk istiyorsan onu.
Harcamıyor, sadece onu örnek gibi alıyor o zaman.
Evet.
Oo süper, tamam, bu buradan harcıyor, çok mükemmel bu arada.
Nasıl?
Ben merak ettim.
Dur bakayım nasıl oldu?
Sinan, ben alacaktım, çaldın. Koy.
Al al. Koyamıyorum ben bunu. Yere koyamadım.
Al.
Şeyden, halıdan ya, halıdan.
Ha, halıya mı sağ tıkladın?
<chuckles> Aynen galiba.
Ay çok tatlı oldu. Aynısı oldu Sinan. Direkt o bloğun şeyi oldu.
Nice! Süper.
Mükemmel, tamam.
Süper. Bir 64 işimizi görür. Hatta 40 tane bile.
O kadar bile gerek yok. Yapıyorum ben şu an. Aa, biraz koyup kırdığımın adı değişti bu arada. Farklı oldu. Güzel. Burayı da bir tamamlayalım. Bunlar bir pişsin.
Aa evet, öyle bir olayı var ama sıkıntı yok. Yine kullanabiliyorsun yani. Stacklenmiyor bir tek galiba.
Aynen galiba. Bu arada gençler like atmayı unutmayın. Ben çok eğleniyorum şu an. Böyle çok böyle aydınlanmalı.
Beğen butonunu kırın.
Aynen gençler. Kıralım beğen butonunu. Sinan yoksa Sinan'ı YouTube arıyor. <laughs>
Hilal'i YouTube'un en teknik, en zeki <chuckles> psikopatı yapacağım yani.
Kızı ilan ediyoruz. <laughs> Aynen, mantıklı.
Enderio millet oynamıyor Hilal ya. Bir ben oynuyorum herhalde.
Ben hep her paketi Sinan bana 1.12 paket yaptı.
<chuckles>
Ben Ender'ı koyuyorum her seferinde. Ama sonra oynamıyorum.
Ama oynamıyorum. <chuckles>
Ya ben bu Tinker Construct falan kendim oynarken falan çok merak ederdim. Ama hep böyle oraya geçemeden bırakırım.
Tinker sıkıcı ya. Ben Tinker'ın bir tek çalışma masasını seviyorum. Başka bir şeyi sevmiyorum.
Bu bayağı hoşuma gitti.
Tinker'ın bir tek çalışma masası güzel. Güzel.
Bakalım şimdi bir dakika.
İşte bakalım. Hadi Hilal, dışarı çıkmıyor mu? Hadi oynayak.
Sinan sonuncusu oluyor şu an. Ben biraz daha craftladım.
Hadi hadi çık dışarı oynayalım.
Şunları da bırakalım. Çık dışarıya oynayalım.
Şeye bak, pencereye bak.
Tamam.
Pencereye bak.
Görüyorum seni. <laughs> Görüyorum.
Hani çocukken geliyor öyle. Hadi lan çık lan dışarı oynayalım hadi.
Gel hadi artık, gel hadi diye.
<chuckles>
Allah'ım çok tatlı oluyor Sinan.
Gel.
Çok güzel değil mi?
Şuradan kapı yap. Bak şuradan bir yerden.
Aynen.
Patikaya bağlarsın burayı da.
3 tane kapı yaptım. Onlar da oluyor şu an. Hallediyor onları da. Makine çalışıyor şu an zehir gibi.
Evet.
Şöyle yapalım.
Küçük olmadı mı ya? Nice.
Sonuncusunu da alalım. Onu da yerleştirelim. İsim etiketi vardı. Şeyden getirsene bana sistemden Sinan.
Bir bakayım kaç tane var ya. İsim etiketi bir sürü lazım bize.
Ben bir tane olduğuna eminim. Yani kesin gördüm de sayısını bilmiyorum kaç tane var.
4 var Hilal. Düşürmüşüz bir sürü.
Vardır.
Nice. Nice.
Şeyden geldi işte o sandıkları topladık ya.
Bende örs var. Benim eve gideyim.
Tamam.
Benimkine hangi isim koyayım emin değilim. Onu düşüneceğim.
Yaparız örsü ya. Getir, gitme boşuna.
Al.
Ver bana.
Al.
Sen de isim koy. Ben seninki için isim... Ben koyayım mı Sinan seninki ismini?
Ben isim düşünüyorum. Yok yok. Ben daha düşünüyorum ismi.
Ne koyacaksın acaba?
İsim etiketini attım sisteme. Ben düşüneyim. Bir düşüneyim üzerinde.
Tamam bakalım. Gençler Sinan'ın yorumlara da yazsınlar olmadı.
Üzerinde bir düşüneyim.
Arkadaşlar yorumlara da yazın.
Aynen. Bana isim öneri yazın.
İsim önerisi bekliyoruz. Ben bir tanesinin ismi hazır arkadaşlar. Çok zor değildir. Şu an herkes büyük ihtimalle tahmin etti. <laughs> Bir tanesi de minnoş olacak.
Minnoş. Minnoş.
O her şey öyle. Kedim olur minnoş, köpeğim olur minnoş.
Diğerinin adı ne olsun?
Ne olsun yorumlara yazsınlar. Bence yazın arkadaşlar.
Pinnoş.
Koydum koydum. Bak şimdi.
Tamam.
Seninkinde de mi minnoş yazıyor? Yazmıyor şu an.
Minnoş.
Ha tamam. Tamam şu işte tamam. Bu benimki tamam arkadaşlar.
Karışmaz zaten. Uçandan belli zaten. Sıkıntı yok.
Aynen belli oluyor. Gençler böyle aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Bence çok güzel teknik ve böyle eğlenceli bir bölüm oldu. Hepinizi çok seviyorum. Aşağıdan like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay. Ben de bunu kaçıyorum.
Hoşçakalın ve bay bay. Sinan hayır götürme.